Arda ve Rüzgar oyunuma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir teklifim var. Bir tarafımda mavi yün, bir tarafımda siyah yün. Evet, ikinizden birisi birisini seçecek. Ve seçenin altında neler yatıyor? Çok güzel bir şey yatıyor. Birisinin altında beş T L, birisinin altında ise beş yüz bin T L var. Hadi hangisini seçiyorsunuz? Söyleyin bakalım gençler. Bakın sağımda mavi yün, solumda siyah yün. Seçim çok önemli.
Ee, ben siyah seçeceğim. Ben siyahı istiyorum. Ben siyah, siyah yapacağım. Aynen aynen karar verdim. Ben siyah yapacağım. Fakir sen ne istiyorsun? Zaten ben siyah istediğim için büyük ihtimal sen de mavi isteyeceksin değil mi? Fakir. Evet. Ya şimdi
Evet evet ben de ben de ben de ee, ben de mavi istiyorum. Mavi çok hoşuma gitti. O zaman mavi alacağım, maviyi. Bana mavi verir misin abi? Ee, neydi ya bunun ismi? Ee, Rüzgar sen siyahı seçtin, ben de maviyi seçtim. Tamam tamam. Hadi bakalım alalım. Ee,
O zaman açıyorum. Ee, ooo, fakir sana, Ay, Arda sana beş yüz bin T L çıktı. Rüzgar maalesef sana beş T L çıktı.
Ya nasıl olabilir ya? Of, olmadı ki böyle. Ne yapacağız? Neyse. Hadi gel ya. Gidelim.
Gel gel gidelim ya Rüzgar, gel dolaşalım. <laughs> Sana beş yüz bana beş, sana beş bana beş yüz bin T L çıktı. <laughs> Şimdi nasıl harcayacağız bu parayı acaba? Nasıl harcasam, nasıl bitirsem, bir günde nasıl harcayabilirim parayı sence Rüzgar? Valla ben seni nasıl harcayacağım bilmiyorum ama ben bir şuradan bir simit alsam beş lira zaten biter. Ben ne yapacağım ki şimdi? beş lirayla ne yapılır? Gel gel kıyafet bakalım gel. Kıyafetler var o kadar güzel. İlla sana da alabileceğimiz bir tane kıyafet vardır. Evet. İşte e, neydi ya? He, beyefendi merhaba. Biz kıyafet almaya geldik. Hmm, ben böyle canım işte şeyi çekiyor. E, takım elbise çekiyor. Ben takım elbise alacağım. Rüzgar da. Rüzgar sen ne istiyorsun? Şu, şu e, duvar, <clears throat> duvardaki çorap ne kadar? Ne kadar? Ben o duvardaki çorabı almak istiyorum.
Duvardaki çorap üç buçuk T L. O çok ucuz. Evet, üç buçuk T L.
He bak Rüzgar tam sana göreymiş. E, o zaman ben de bir takım elbise istiyorum. Sizde var mı takım elbise? Böyle en güzel takım elbiseden varsa onu almak istiyorum. Ben böyle takım elbiseyle dolaşacağım bugün Rüzgar. Canım onu istedi. Hem güzel oluyor değil mi? Güzel duruyor üstünde de. Şu üstündeki kıyafetleri de çıkarırız. Böyle güzel oturuyor üstünde ya. Aynen aynen. Başka kıyafetler var mı acaba? Şöyle gözlük, çanta falan da mı alsaydım kendime? Neyse giyelim de bakalım. En sonunda karar veririz. Hadi giy giy. Hmm. Oo, çok güzel oldu bunlar. Vay arkadaşlar çok güzel oldum.
Bakar mısınız? Kıyafetim kırmızı, ayakkabılarım siyah ve takım elbisem de gıpgri. Çok güzel ya, içinde gömleğim de var. Çok güzel oturdu bana. Bakar mısınız? Acaba saçlarımı mı kestirseydim bugün? Oo fakir, zengin, Rüzgar, sende hiçbir değişiklik yok. Hiçbir şey göremiyorum. Anca bir çorap giymişsin. <laughs> Neyse, çorap da güzel, çorap da güzel. He he, aynen aynen, çorap da güzel işte. Evet, sen şimdi ne yapsak ya? Rüzgar, bir şeyler yesek iyi olur bence, değil mi? Yemek ye. E, bunlar ne kadardı? Benim takım elbisem ne kadardı?
Ee, senin takım elbisen on yedi bin T L.
Yuh! on yedi bin T L'lik takım elbise mi oluyor ya? İyi neyse tamam, zaten param var. Al al, al on yedi bin T L'yi vereyim sana. Hadi gel Rüzgar, gidelim gidelim. Acıktım ya, bir şeyler yiyelim şöyle. Kuzu çevirme falan mı söylesek ya? Yeriz ortadan böyle, çok güzel mis gibi. Ee, ama ben nasıl söyleyeyim ki, benim param yok. Bir buçuk T L kaldı. Aa, Aslan amcaya bak. Aslan amca, ben şey alacağım. Ee, ortaya kurabiye gitsene canım, kurabiye çekti ama böyle mis kocaman kocaman kurabiyeler olsun. Ondan sonra kocaman kurabiyeleri yiyelim böyle. Anladın mı? Aslan amca sen onu al, sen onu getir, sen onu getir. Ee, Rüzgar sen ne istiyorsun? Ee, Aslan amca bana ne getir biliyor musun? Benim bir buçuk T L'm var. Bir buçuk T L'ye ne verebilirsen onu getir. Çünkü benim şu param kalmadı. Evet, beş liram vardı zaten. Üç buçuğunu verdik, bir buçuk kaldı. Ben ne yapacağım ki bu parayla? Ne yapılır ne yapılır? Bir buçuk T L'yle ne yemek yenir hiç bilmiyorum. Zaten en kötü bir simit olmuş üç lira. Şimdi geldim burada bir buçuk lira yemek yemeye çalışıyorum. Buradaki su bile beş liradır zaten. Değil mi Aslan amca? Ama sen bana bir şeyler yaparsın değil mi? Çünkü biz senin hep müşteriniz. Geliyoruz, oturuyoruz, sohbet ediyoruz. O yüzden bence sen bize bir şeyler yaparsın, yaparsın. Hı hı. Evet. Ayda sen ne söyleyeceksin? Kurabiye mi çek diyeceksin? Of, kurabiye mi diyeceğim, kurabiye çek diyor ama beş lirayla gün mü geçer ya? beş lirayla yaşanmaz ki. Hadi Aslan amca gidiyormuş. Arkadaşlar Aslan amca gitsin de yemeklerimizi hazırlasın. Çok heyecanlandım. Evet. Bakalım şimdi nasıl yemekler gelecek önüme. Oh. Şimdi kurabiyeler gelir sıcak sıcak böyle. Nım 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 yeriz arkadaşlar. Yanında süt de mi isteseydim acaba? Ama şimdi süt midemi bozar. Laktoz var yanında. İstemiyorum. Oo, Arda ama sen de var ya iyice şey yaptın ha. Süt de içsene ne olacak ki? Alt tarafı süt yani, bir şey olmaz. Hı, bak ben süt bile içemiyorum. Bakalım bana ne gelecek hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor, bakın bakın. Evet geldi. Oo. Oo arkadaşlar, böğürtlenli kurabiye. Çok güzel duymuyor mu ama? Şuna bakar mısınız? Hatır hutur yiyeceğim ben şimdi bunu. Of çok güzel duruyor ya. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel duruyor. Şimdi bunların hepsini tek başıma yiyeceğim. Kurabiye canavarı olacağım ben. Aslan amca bu ne ya? Böyle şey mi olur? Bakar mısınız arkadaşlar? Böyle getire getire örümcek gözü getirmiş. Aslan amca sen de var ya, çöpten alıp getirdin sanki. Böyle şey mi olur ya? Nasıl yiyeceğim ben şimdi bunu? Yemek zorundaymışım arkadaşlar. Şimdi benim midem bozacak bu ya. Örümcek gözü niye yiyoruz arkadaşlar? Bu böyle bir yarışma olsaydı kesinlikle katılmazdım. Ben düşündüm ki bana da çıkacak beş yüz bin lira. Fakir beş bin lira çıkacak. Ee, böyle olmaz arkadaşlar. Vallahi olmaz ya. Ben bir daha böyle yarışmalara katılmayacağım. Hem bu adam kim ki böyle beleşten bize para verdi hiç anlamadım yani. Geldi, para ister misiniz gençler dedi, biz de olur dedik. Hiç de para da istemedi. Neyse hadi bakalım fakir, gidelim gidelim gel. Arkadaşlar bugün akşam oluyor artık. Oturacağım, yoruldum ya. Bugünkü videomuz da sona erdi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi Rüzgar kendisine çıkan beş lirayla çorap aldı ve örümcek gözü yedi. Örümcek gözü egzantrik değil bak. Rüzgar öyle düşün. Bense beş yüz bin lira çıktı ve gittim kendime takım elbise aldım. Ondan sonra yemek yedim. Bir de araba almaya gidecektim ama paramı bak. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.